Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle arkadaşlar oyun içerisinde yeni gelecek olan bir şans çarkı, Blue Lock işbirliğiyle beraber gelecek olan kıyafetlerimiz, eşyalarımız ve onların yine nasıl bir etkinliğe geleceğini sizlere bugünkü video içerisinde göstereceğim. Yeni yükleme etkinliği, yeni Thompson deseniyle beraber oldukça dolu bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi yeni geleceklere geçmeden önce bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet, şimdi yeni geleceklere geçmeden önce küçük bir reklam arasına giriyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyat alışveriş yapmak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. İlk öncelikle bize bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Free Fire'da elmas alabilirsiniz veya onun haricindeki diğer platformlarda veya diğer oyunlarda da yapabileceğiniz alışverişler burada mevcut. Ama bizi ilgilendiren taraf Free Fire. Arkadaşlar Free Fire'da yüz yirmi beş elmas ile iki bin yedi yüz elli elmas arasından dilediğinizi seçiyorsunuz. Ve satın almış olduğunuz eşyayı ise direkt hesabım kısmındaki siparişler bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Siparişiniz onaylandıktan sonra ise oradaki kodu kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu ise G G T O'daki T R A P'ine yapıştıraraktan satın alabilirsiniz. Evet, şimdi ilk işbirliği olarak Blue Lock geliyor arkadaşlar. Yine Blue Lock'la beraber birbirinden farklı kıyafetlerle beraber tabi içerisinde yine belli başlı eşyalarımız olacak. İlk öncelikle bizi beyaz ve mavi şeklinde iki adet birbirinden farklı forma karşılıyor. Yine form olaraktan da bence gayet güzel. Yine onun haricinde ise tabii ki bir adet de ifademiz olacak. Ve yine ifademizin yanı sıra ise bir adet de loot sandığı geliyor. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere bu etkinliğimiz gelecek. Zaten bunun işbirliği yapıldı. Ve yine bu işbirliğiyle beraber de bu Blue Lock işbirliğiyle beraber yakın bir zaman içerisinde bu kıyafetlerle beraber ifade ve bu loot sandığı da oyun içerisine gelecek. Zaten arkadaşlar etkinliğimizin mantığı oldukça basit. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayıp gerekli parça biriktirdiğiniz takdirde takas yapabilirsiniz veya sizler de direkt şansınız varsa ödül havuzu içerisinden de çıkartabilirsiniz. Tabii arkadaşlar bu Blue Lock işbirliğiyle beraber gelecek olan ücretsiz eşyalarımız da olacaktır. Bunun desteğini ilerleyen süreçlerde yine bu kanal içerisinde sizlerle beraber paylaşırız. Ve sizlere bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız eğer şimdiden takip edebilirsiniz. Evet, her neyse şimdi gelelim iki gün sonra gelecek olan yeni yükleme etkinliğine. Arkadaşlar biliyorsunuz yükleme etkinliğinin son iki günü kaldı. Ve yeni gelecek olan yükleme etkinliğimiz içerisinde ise yine bu şekilde birbirinden farklı eşyalarımız olacak.
yüz elmas yüklemiş olduğunuz takdirde bu şekilde bir katana desenine sahip olabileceksiniz. Yine ise katana desen olaraktan da hiç fena değil. Yine onun haricinde ise yine belli bir kıyafetimizin komple setini de alabilirsiniz. Yine ayakkabısıyla, şapkasıyla, üstüyle bence gayet de güzel. Yükleme etkinliğinde de erkek kıyafetinin gelmesi de dediğim gibi güzel bir şey. Evet, onun haricinde bu şekilde bir pantolonumuz ve yine baktığımızda ise bu şekilde de bir yüz boyamız içerisinde gelecek. Ve son olaraktan da melek bayrağı ve avatarları da yine bu yükleme etkinliği içerisinde gelecek. Ve arkadaşlar bu tarzda bir yükleme etkinliği gelmişken ve bu yükleme etkinliğiyle beraber neler alabileceksiniz? Yani o elmasları nasıl iyi şekilde kullanabileceksiniz? Tabii ki de şans çarkı içerisinde. Evet, oyun içerisinde arkadaşlar bir şans çarkı gelecek. Yüksek ihtimalle de bu ay içerisinde de gelmesini düşünüyorum. Ve içerisindeki ödüller de benim gayet hoşuma gitti. Hatta isterseniz şöyle sizlere de içerisindeki ödülleri de göstereyim. İlk öncelikle iki ana büyük ödülümüz olarak iki tane kıyafetimiz. Tabii ki bir tanesi kız, diğeri de erkek kıyafeti olacak. Yine ise arkadaşlar onun haricinde yine diğer eşyalara baktığımızda ise gayet güzel ödüllerimiz var. Yine dediğim gibi bu şekilde bir erkek kıyafetimiz geliyor. Yine bunun yanı sıra ise bu şekilde de bir kız kıyafeti. Bence kız kıyafeti olaraktan da hiç fena olmamış. Yine şöyle baktığımızda içerisinde ifadelerimiz, yükseltme kutularımız, fişlerimiz, yüz boyası, avatar, bayrak ve ifade gibi yine birbirinden farklı ve oldukça da güzel bir şans çarkı bizleri bekliyor. Yüksek ihtimal arkadaşlar bizde otel fişi olmayacak. Bunun yerine ise şu anda mevcut olan şans çarkının fişlerinden olacaktır diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar iki ana ödülümüz var. Bir tanesi bu şekilde bir erkek kıyafeti. Diğer ana ödülümüz ise yine içerisinde bu şekilde beyazlı bir kız kıyafeti. Gerçekten kız ve erkek kıyafeti olaraktan da gayet de güzel bir tasarım olmuş. Ve yine içerisinde de birbirinden farklı ödüllerimiz de mevcut olacak. Yine ise arkadaşlar bu şans çarkı geldiği zaman da kesinlikle ama kesinlikle buraya sizlerle beraber güzel bir elmas harcama yaparız. Çünkü bu tarz etkinlikler oldukça işe yarayan etkinliklerden bir tanesi ve elmasınız azsa eğer en uygun fiyata ve en iyi şekilde de elmasınızı bu tarz etkinliklerde değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize arkadaşlar. Biliyorsunuz boyak günüyle beraber gelecek olan bir Thompson desenimiz vardı. Ve arkadaşlar bu Thompson desenimizin etkinliği de belli oldu. Zaten biliyorsunuz halihazırda oyun içerisine de iki bin yirmi dört boyak günü etkinliği gelmeye başlamışken yine bu şekilde de bir etkinliğimizle beraber gelecek olan Thompson silahımız ve onunla beraber gelecek olan kızlı erkekli kıyafetimiz, katanamız, tavamız ve son olaraktan da paraşüt desenimiz içerisinde mevcut.
Tabi arkadaşlar burada en büyük ana ödülümüz olan tabii ki de bu Thompson deseni. Biliyorsunuz elinize alırken farklı bir animasyon devreye giriyor. Bir atladığınız düşman için özel animasyon duyurusu veriyor. Yani bu etkinlik içerisinde kıyafetten daha çok diğer ödüller hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Blue Lock işbirliği mi, yeni yükleme etkinliği mi, Thompson etkinliği mi yoksa şans çarkı mı? Yine ise benim düşüncemi soracak olursanız eğer benim için kesinlikle ama kesinlikle şans çarkı olacaktır. Çünkü arkadaşlar bin elmasınız olsa bile en iyi şekilde değerlendirebileceğiniz etkinliklerden bir tanesi. Bir de içerisinde dokuz elmasa oldukça da ucuz fiyata ve yüksek maliyetli bir ödül de alabiliyorsanız eğer gerçekten şans çarkı en iyisidir. Tabi yine sizler de hangisi hoşunuza gittiyse eğer onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gerekenler oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.